Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu fiyat Shibarium güncellemeleri eksikliği nedeniyle düşüyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, yakında açıklanması beklenen Shibarium haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Dünkü %6,67'lik düşüşe rağmen varlık, yıla başladığı değerden hala %41 yukarıda. Shiba Inu, son zamanlarda daha geniş piyasa rüzgarları tarafından tetiklenen olayların düşüş eğilimine girmesine rağmen, ana destek seviyelerinin üzerinde sabit kalmaya devam ediyor. Son birkaç gün içinde Shibarium'da önemli güncellemelerin olmaması, yükseliş duygularını azalttı ve varlığı ayıların dalgalanmasına bıraktı. Salı günü, varlık günü %6,67'lik büyük bir düşüşle kapatırken, Shiba'nın bir aydan uzun süredir en kötü gün içi performansını gördü. Bu, pazartesi günkü %0,08'lik yetersiz bir düşüşün ardından geldi ve bu, Shiba'nın bu yıl ilk kez arka arkaya ikinci bir kaybetme seansı kaydetmesi oldu. Bu düşüş dalgalanmalarına rağmen, varlık 0,000011 dolar seviyesinin üzerinde sabit kaldı. Shibarium için şimdiye kadar bildiklerimiz. Shibarium'daki en son önemli güncellemelerden biri olan Shiba Inu Katman 2 çözümü, geliştirme ekibinin yaklaşan L2A hakkında daha fazla bilgi sağlayan bir blog makalesi yayınladığı 15 Ocak'ta ortaya çıktı. Vurgulanan birkaç özellik, Shiba Inu topluluğu içinde heyecanı tetikledi. Makaleyi yayınlayan Shiba Inu ekibi, yakında Shibarium Beta'yı başlatacaklarını açıkladı. Ayrıca Shibarium'un kullanıcıların zincire özgü NFT'leri basmasına izin vereceğini de doğruladılar. Ayrıca makale, Shibarium için özel olarak bir SHIB yanıt portalı kurma planlarını açıklayarak, L2A'nın SHIB yanıtlarına katkıda bulunacağını doğruladı. Bu heyecan verici açıklamaların ortasında, geliştirme ekibi, topluluk üyelerinin Shibarium'da delege ve doğrulayıcı olabilme yollarını daha ayrıntılı olarak özetledi. Ayrıca yakın zamanda, önde gelen bir kripto güvenlik altyapısı geliştiricisi olan Ledger, Shibarium'u desteklemenin yol haritasının bir parçası olduğunu doğruladı. Shib'in lider geliştiricisi Shytoshi, gelecekteki Shibarium güncellemeleri için bir Telegram kanalını daha açıkladı. Shiba Inu fiyat analizi. Bu açıklamalara rağmen, L2A'nın geliştirilmesine ilişkin önemli güncellemeler bu hafta durdu ve Shib'i daha geniş pazar trendine bıraktı. Bununla birlikte, varlık şu anda 100 günlük EMA'nın üzerinde işlem gördüğü için EMA'lar genellikle yükseliş gösteriyor. Raporlama sırasında, Shiba Inu şu anda son 24 saat içinde %5,71 düşüşle 0,0000142 dolardan el değiştiriyor. Mevcut değerde, SHIB 0,00001143 dolardaki pivot noktasını fethetmeyi hedefliyor ve bu, onu 0.0000221 dolardaki ilk kritik dirence itmek için yeterli yükseliş ivmesi sağlayacak.
Bir yükseliş koşusu, SHIB'nin ikinci direncini 0,0000274 dolarda test ettiğini görebilir. Bununla birlikte ayılar bugün sahnenin kontrolünü ele geçirirse, SHIB ilk önemli destek seviyesi olan 0,0000066 dolara kadar hırpalanabilir. Bu seviyenin altındaki bir düşüş, ikinci desteği 0,0000012 dolardan resme getirecektir. Bu, SHIB için çok önemli bir nokta olarak hizmet ediyor, çünkü bunun altına bir düşüş 0,0000881 dolar seviyelerine yol açabilir. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.